Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yıl Tapkın'ın başarılı oyuncuları Afra Saratoğlu, Merhamazan Demir İspanya tatilinde aynı cümleyi giyindiler arkadaşlar. İşte o görüntüleri siz sızak sızağına sizlere aktarıyorum. Afra Sarazoğlu, Merhamazan Demir'in İspanya tatilinden görüntüleri size için sunuyorum dizi ile alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı sorularınızı okuyup yanıtlayacağım yeni görüntülerimizi olursa anında sizce için paylaşacağım arkadaşlar biliyorsunuz oyuncularımızın tatil görüntüleri e, Mert Ramazan Demir Afra Sarı yakından izliyoruz takipteyiz özel hayatlarıyla ilgili tüm paylaşımları hayranları için görüntüleyeceğiz ve sunacağız arkadaşlar. Takipte kalırsanız mutlu olurum. Zaten takipte kalanlar iç haberdar olacak onlar arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.